İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, terör örgütü P K K tarafından kaçırılan vatandaşların bir mağarada biri omzundan, diğerleri başından vurulmuş halde bulunan on üç vatandaş ile ilgili açıklamada bulundu. Soylu'nun açıklamasında terörist elebaşı Murat Karayılan ile ilgili önemli ifadeler yer aldı. İşte İçişleri Bakanı Soylu'nun son dakika açıklamasında yer alan sözleri. Soylu, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu açıklamayı yaptı. altı yıl önce P K K tarafından kaçırılan, Kuzey Irak'ta alıkonulan on üç evladımız alçakça, kalleşçe şehit edildi. Bunun üzerine P K K'yı aklamaya çalışan pislikler var. P K K ile aynı açıklamaları yapmaktan utanmayan, aynı yalanlara sahip çıkan haysiyetsizler var. Evlatlarımıza ve ailelerine çektirdiklerinin hesabı soruldu, sorulacak. Murat Karayılan'ı yakalayıp bin parçaya bölmezsek bu millet ve şehitlerimiz yüzümüze tükürsün. altı yıl önce P K K tarafından kaçırılan Kuzey Irak'ta alıkonulan on üç evladımız alçakça, kalleşçe şehit edildi. Bunun üzerine hala P K K'yı aklamaya çalışan pislikler var. P K K ile aynı açıklamaları yapmaktan utanmayan, aynı yalanlara sahip çıkan haysiyetsizler var. Evlatlarımıza ve ailelerine çektirdiklerinin hesabı soruldu, sorulacak. Murat Karayılan'ı yakalayıp bin parçaya bölmezsek bu millet ve şehitlerimiz yüzümüze tükürsün, dedi. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.